Herkese merhabalar. LGS Matematik ve Türkçeden sonra şimdi sizlere LGS'deki sözel derslerin yani inkılap tarihi, din kültürü ve ahlak bilgisi ve yabancı dil yani İngilizcenin şifrelerini vereceğiz Tonguç evladım benim. Nedir şifremiz? Hayır, 1453 senin telefonun şifresi.
1453.
Onu herkes şu anda öğrendi. Tüm Türkiye biliyor zaten. 1453, 1907, 1905 gibi şifreleri herkes sık sık kullanıyor. Bence bu tarz şifreleri siz kullanmayın arkadaşlar. Neyse, bugün sizlerle birlikte LGS Sözel'in inkılap tarihi, din ve İngilizcesini yani katsayıları biliyorsun Türkçenin 4, matematiğin 4, fenin 4. Ve bunlardan kaçar soru geliyor Tonguç'um?
20'şer.
Harikası. Bunlardan 20'şer soru geliyor ve katsayıları 4. Bunlar en önemli 3 ders. Fakat inkılap tarihi, din ve İngilizce dersleri onar soru gelmesine rağmen, katsayıları 1 olmasına rağmen gerçekten LGS'de çok iyi okulları kazanmak isteyen öğrencilerin mutlaka nasıl yapması lazım Tonguç'um?
Full hocam.
Harikası. Mutlaka tüm soruları doğru cevaplaması gerekiyor. Kaçırmamamız lazım. İngilizce'de bazen kelime eksiği olduğu için, din dersinde bazen Milli Eğitim Bakanlığı'ndaki önemli kavramlara dikkat etmediğimiz için, inkılap tarihinde de inkılap tarihini zor zannedip doğru şekilde çalışmadığımız için bazen sorular kaçabiliyor. Ama biz şimdi size şifrelerini vereceğiz ve inşallah bu derslerde mükemmel başarılı olacaksınız. Biliyorsunuz Tonguç'um biz 7'den 8'e kampımızda ve 0'dan 8'e kampımızda ilk başta katsayıları yüksek olan Türkçe, matematik, fenle başladık. Şu anda hatta matematikte üslü ifadeler, fende DNA ve genetik kod, Türkçe'de cümlenin ögeleriyle netlerimizi artırmaya devam ediyoruz ve kampımızda 7'den 8'e setin içerisinden çıkan bu kitapları kullanıyoruz. 0'dan 8'e sözel ve sayısal kitaplarını kullanıyoruz. Sizler mutlaka kampımızı takip edin diyelim ve şimdi hemen LGS Sözel'in yani inkılap tarihi, din ve İngilizcenin şifrelerini hep beraber paylaşalım. Hadi bakalım. Şimdi Tonguç'um inkılap tarihine baktığımızda ilk başta inkılap tarihine başlayalım. Ne sorulmaz? İnkılap tarihinde direkt ezbere dayalı bilgi ya da bu savaş kaç yılında oldu, İşte Atatürk bu okula kaç yılında gitti gibi tarih sorusu sorulmaz. Ancak bilgiye dayalı yorum ya da neden sonuç ilgisine dayalı oluş sırası soruluyor. Dolayısıyla esasında olayların oluş sırasını bilmemiz gerekiyor. Şöyle örneklendireyim. Mesela Batı cephesinde yapılan savaşlar var. İlk başta Birinci İnönü Savaşı yapılıyor. Sonrasında İkinci İnönü Savaşı yapılıyor. Sonra Kütahya Eskişehir Savaşları'nda geri çekiliyoruz. Ordu savunmaya geçiyor tekrar ve geri çekiliyoruz. Sakarya Savaşı'nda son savunmamızı yapıyoruz. Ardından Büyük Taarruz'da da taarruz yani saldırı yaparak düşmanı denize döküyoruz. Şimdi bu olayların oluş sırasını bilmek neden önemli? Çünkü bu olaylardan sonra, bu savaşlardan sonra bazı gelişmeler var. Bu gelişmelerin eğer yerini bilirsek soruları daha kolay yapabiliyoruz.
Nasıl yani hocam?
Şöyle Tonguç'um, mesela bu sene 2025 LGS'de geçen sene de vardı buna benzer bir soru. A kitapçığında İnkılap tarihinde 8. soruda dedi ki bize, şöyle göstereyim hatta o soruyu açayım ki daha net belli olsun. Sakarya Savaşı sırasında bir cümle söylüyor birisi. Diyor ki diyen bir kişi aşağıdaki gelişmelerden hangisini bu düşüncesine kanıt olarak gösterebilir dedi. Yani Sakarya Savaşı'ndan sonra işte Askeri başarılar uluslararası başarıları getiriyor diyor. Şimdi bak, TBMM hükümeti ve Afganistan arasında bir dostluk anlaşmasının yapılması bu birinci İnönü'den sonra, Sakarya'dan sonra değil. Veyahut da Gümrü Anlaşması ile Ermenistan'ın yeni Türk Devleti tanıması bu da çok daha öncesinde. Veyahut da İtilaf Devletleri'nin Londra Konferansı'nın düzenlemesi bu da birinci İnönü'den sonra. Burada sadece Bursa seçeneği Fransa ile TBMM arasında Ankara Anlaşması'nın imzalanması Sakarya Savaşı'ndan sonra. Dolayısıyla olayların oluş sırasını neden sonuç ilgisi arasında bilirsek çok rahat soruları yapabiliyoruz.
Çok zormuş hocam.
Hayır hayır, hiç zor değil. Bak şimdi sana en zor kısmını gösterdim. Yani inkılap tarihini bilen öğrencilerin takıldığı kısmını gösterdim. Şimdi istersen bak önce konularımızı bir gösterelim sana. Sonrasında %100 çıkacak olan kısmı, yani bu dört temel kavramı hemen gösterip inkılap tarihinin şifresini vermiş olalım. Şimdi Tonguç'um, inkılap tarihinde daha çok birinci dönem konularından soru geliyor. Yani bir kahraman doğuyor, işte milli uyanış, ya istiklal ya ölüm, Atatürkçülük ve Çağdaşlaşan Türkiye, yani şu 2, 3 ve 4. ünitelerde ağırlıklı soru geliyor. Sonrasında 5. ünite, 6. ünite soru sayısı iyice azalıyor. 7. üniteden neredeyse hiç soru gelmiyor. Burada esasında bütün bu ünitelerin içerisinde inkılap tarihinde bize öğretilen 4 temel kavram var Tonguç'um. Birincisi milli bağımsızlık, yani ülkenin düşman işgalinden kurtarılması. İkincisi milli birlik ve beraberlik, yani halkın hep birlikte bir arada topyekün mücadele ederek bu savaşı kazanması. Üçüncüsü milli egemenlik, yani ülkeyi halkın yönetmesi.
Cumhuriyetin ilanı.
Harikasın. Mesela Cumhuriyet'in ilanı dediğin gibi, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması ya da seçimler yapılması. Bunların hepsi ulusal egemenlikle alakalı Tonguç'um. Bir de laiklik ve çağdaşlaşma var. Bu da ikinci dönem yapılacak bir şey. Yani daha doğrusu bütün bu ülke düşmandan kurtarılıp Cumhuriyet ilan edildikten sonra laiklik ve çağdaşlaşma yolunda önemli adımlar atılacak. Burada önemli olan şey şu Tonguç'um. Sen inkılap tarihi dersinde üniteler boyunca ilerlerken gördüğün her bir olay esasında bu dört başlığın altına giriyor. Mesela diyelim ki bizim Kurtuluş Savaşı'nı yaparak düşmanla mücadele etmemiz. Sence bunlardan hangisiyle alakalı?
Milli bağımsızlık.
Harikasın. Milli bağımsızlık. Bu düşmanla mücadele ederken halkın bir araya gelmesi, yani işte dağınık bir şekilde olan yararlı cemiyetlerin tek bir çatı altında birleştirilmesi ya da düzensiz ve bölgesel olan Kuvayi Milliye'nin düzenli bir orduya dönüşmesi. Bütün bunlar Mustafa Kemal Atatürk'ün başardığı şeyler ve bu da milli bir birlik ve beraberlik oluyor. Aynı zamanda Mustafa Kemal Atatürk bütün bunları yaparken artık yeni kralınız benim, bundan sonra benim oğlum geçecek gibi bir şey dedi mi?
Hayır hocam demedi.
Demedi. Ne dedi? Ulusun bağımsızlığını, ulusun azim ve kararı kurtaracaktır diyor. Yani ülkeyi halkın kararı kurtaracaktır demek istiyor. Dolayısıyla Mustafa Kemal Atatürk sonradan da saltanatı kaldırarak, yani padişahlığı kaldırarak, cumhuriyeti ilan ederek, halifeliği kaldırarak esasında milli egemenliği güçlendirdi. Demek ki öncelikle ülkenin düşmandan kurtarılması için birlik ve beraberliği sağladı. Ardından ülke düşmandan kurtarıldıktan sonra milli egemenlik yolunda çok büyük adımlar atıldı. Daha sonra da batılı ülkeler gibi modern ve çağdaş olmamız için laiklik ve çağdaşlaşma yolunda önemli adımlar atıldı. Dolayısıyla sen inkılap tarihinde herhangi bir konuyu öğrenirken Herhangi bir konu hiç fark etmez. Herhangi bir başlığı öğrenirken bu dördünden hangisiyle bağlantı olduğunu bilirsen %100 sınavda bunlarla bağlantılı seçenekler geliyor ve rahat rahat soruları yapıyorsun. Mesela diyelim ki Fransız İhtilali. Fransız İhtilali milli bağımsızlığın ve milli egemenliğin öncüsü. Niye? Fransız İhtilali'nden sonra ülkeler dediler ki bizi artık krallar değil, biz kendimiz yönetebiliriz dediler. Ve hatta aynı şekilde sanayi devrimi milli bağımsızlığımıza zarar verdi. Niye? Bizim sanayi devrimi sonrasında her tarafımız yabancı mallarla doldu. Ekonomik bağımsızlığımız gitti. Ekonomik bağımsızlık da aynı şey. Dolayısıyla bir ülkenin ekonomik anlamda, hukuki anlamda, askeri anlamda, her anlamda bağımsız olması ulusal bağımsızlık oluyor. Şimdi bunları zaten çok güzel bir şekilde öğreneceğiz. Ama inkılap tarihine çalışırken, bütün bu üniteleri öğrenirken bu dört başlığın altına yerleştirebilirsen konuyu çok daha iyi anlar, soruları tıkır tıkır yaparsın Tonguç evladım benim. Şimdi gelelim din kültürü ve ahlak bilgisi dersine.
Dinde zor soru çıkıyor mu hocam?
Hayır Tonguç'um, dinde zorlama yok. Ancak son yıllarda ezbere dayalı bilgi, surelerin okunuşu hiçbir zaman sorulmadı ama son yıllarda bilgiye dayalı yorum ya da surelerin anlamı bize sorulabiliyor. Hatta bazı temel kavramlar var. Mesela diyelim ki geçen sene 2025'te bizlere din kültüründe A kitapçığında 6. soruda üsve-i haseneye örnektir dedi. Yani Peygamber Efendimizin güzel örnek olmasına bağlantılı bir ayet istedi. Dolayısıyla biz hadislerin ne anlama geldiğini yorumlayabilmemiz lazım. Ayetlerin neyi anlattığını bilmemiz lazım. Yani bize ayetin Arapçasını sormaz. Oku bakalım Maun suresini. Erayetellezi yükezzu bittin. Böyle bir şey sormaz. Ancak bize o surede ne anlatıldığını, o sure üzerinden bize vurgulanmak istenen, kazandırılmak istenen bilgileri bize yorum şeklinde sorabiliyorlar. Veyahut da zekatla ilgili direkt bilgi soru sorabiliyorlar. Veyahut da peygamberler, yani Şuayb peygamber ya da Hazreti Yusuf, Hazreti Musa, bu değerli peygamberler hakkında bize ne sorular soruyorlar. Ve din kültürü ahlak bilgisinin ünitelerine baktığımızda da Tonguç evladım benim zaten en bilgiye dayalı soruların kader inancından geldiğini görüyoruz. Zekat ve sadakadan da yine çok bilgiye dayalı sorular geliyor. Peygamber Efendimizin örnekliği biraz daha mintoş, biraz daha tatlı sorular. Yani Peygamber Efendimizin insanlara değer vermesi, işte istişareye önem vermesi.
İstişare ne demek hocam?
Yani danışma. Peygamber Efendimiz bir karar alırken mutlaka o konuyla alakalı bilen insanlara soruyor. Buna benzer kavramları bize hep soruyorlar. Ve Kur'an-ı Kerim ve özellikleriyle alakalı yine temel seviyede sorular geliyor Tonguç evladım benim. Geldik İngilizce. İngilizce'de ne sorulmaz Tonguç'um?
Türkçe soru sorulmaz.
Çok mantıklı söyledin. İngilizce, Türkçe soru sorulmuyor. Hatta İngilizce'de soruların kökleri bile İngilizce bak. Mesela according to the conversation above, who is definitely not available at the moment. Yani sana bu sorunun Türkçesini söylemiyor. Sen İngilizcesini anlarsan anladın, yaparsan yapabildin. Yani yukarıdaki diyaloğa göre diyor hangisi kesinlikle şu anda müsait değildir diyor. Buna benzer cümleleri anlayabilmen lazım, soruları anlayabilmen lazım. Bunu da yapmanın yolu tabii ki de Milli Eğitim Bakanlığı kitabındaki kelimelere sahip olmaktan, o kelimeleri iyi bilmekten ve örnek sorulardaki soru tarzlarını çok iyi çözerek iyice alıştırmalarla pekiştirmeden geliyor Tonguç'um. Yoksa bize gramer sorulmuyor işte he goes olur, she goes olur ama I, you, we, they de go olur. Böyle şeyleri sormuyorlar. Ya da müfredat dışı Milli Eğitim Bakanlığı kitabında olmayan kelimeleri bizlere sormuyorlar. Bizim yapmamız gereken şey Milli Eğitim Bakanlığı kitabındaki bütün kelimeleri çok güzel bir şekilde öğrenmek. Zaten biz bunları sana ünite ünite güzel güzel vereceğiz. Diyeceğiz ki friendship, teen life, adventures, tourism, chores, science, in the kitchen, on the phone, the internet, işte natural force. Bunların her birini sana güzel bir şekilde göstereceğiz. Sen bu ünitelerdeki Önemli kelimeleri ezberleyeceksin, aklına tutacaksın ve ardından da Milli Eğitim Bakanlığı örnek sorulardakilerini gördüğün zaman da tıkır tıkır soruları yapacaksın.
Kelimeleri nasıl ezberleyeceğim hocam?
Çok basit Tonguç'um. Kelimeleri ezberlemek için ders çalışmaman gerekiyor. Yani sen inkılap tarihine, Türkçe'ye, matematiğe, fene oturup ders çalışman gerekiyor. Soru çözmen lazım. Ama İngilizce kelimeleri öğrenirken eğer masanın başına oturursan, okuldaki sıranda veyahut da kütüphanedeki masada veya evdeki çalışma masanda çalışırsan kelimeler aklına yerleşmiyor. O yüzden sen kelimeleri küçük küçük kartlara yazacaksın. O yazdığın kartları da cebine koyacaksın. Bitti gitti bu kadar. Ondan sonra tuvalette, banyoda, halanda, teyzende, kantinde, sokakta, sağda solda gezerken ara ara o kelimelere bakmak senin o kelimeleri hızlı bir şekilde öğrenmeni sağlayacak. Çünkü kelimelerle farklı yerlerde karşılaşınca kelimeler kafanda bir hikaye oluşturacak ve hepsi aklına yerleşecek. Böylece tıkır tıkır günde 5-10 tane kelimeyi hiç çalışmasan bile, cebinde dursa bile tıkır tıkır öğreneceksin Tonguç evladım benim. Şimdi senin yapman gereken şey mutlaka ve mutlaka LGS'deki soruların ışığında, örnek sorular ışığında ve bizim sana anlattığımız videoların kontrolünde güzel güzel sorularını çözmek, güzel güzel tekrarlarını yapmak ve LGS'deki hedeflerine ulaşmak. Bizler 7'den 8'e kampımızdan sonra 0'dan 8'e kampımıza başladık. Burada tıkır tıkır netlerimizi artırıyoruz. Matematikte çarpanlar ve katlar, EBOB, EKOK, üslü ifadelerle başladık. Fende mevsimlerin oluşumu, iklim ve küresel iklim değişikliği, DNA ve genetik kod, Türkçe'de fiilimsi, cümle ögeleri gibi konularla netlerimizi artırmaya devam ediyoruz. Sen de mutlaka bu kamplara katıl ve netlerini artır Tonguç'um. Hadi bakalım, ödülü soru yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar.